Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Gazeteci Merdan Yanardağ'ın bugün tahliye edilmiş olmasını sevinçle karşıladık. Ama gazetecilik yaptı diye, görüşlerini ifade etti diye, soru sordu diye gazetecilerin aylarca hapiste tutulması, aylarca tutsak edilmesi ülkemiz açısından son derece üzüntü vericidir ve ülkemizi çağdaş dünyadan koparan bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Değerli arkadaşlar, anayasa yapalım diyorsunuz ama mevcut anayasaya dahi uymuyorsunuz. Anayasamıza göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymanız gerekirken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymuyorsunuz ve Bakanlar Komitesi maalesef ihlal süreci başlattı. Ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama ülkemiz Avrupa Konseyi'nden dışlanma yolunda maalesef hızla ilerliyor. Ve bizim bu duruma bakmamız gerekiyor. Buraya e, özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Burada uluslararası anlaşmaları konuşuyoruz ama A K P'nin özellikle son yıllarda savruk, birbiriyle çelişkili, saplantılı dış politikasını görmeden de edemiyoruz maalesef. Bakın daha Litvanya yolcusuyken, NATO toplantısına giderken Cumhurbaşkanı bir anda Avrupa Birliği yolumuzu açsınlar, biz de İsveç'in NATO üyeliği yolunu açalım dedi. Sonrasında baktık ki Avrupa Birliği ile ilgili aslında hiçbir beklentisi yok. F on altıların yenileşmesi ile ilgili bir beklentisi var ve şu anda da Avrupa Birliği'ne katılmak gibi bir talebi, çabası olmadığını görüyoruz. Çünkü eğer öyle olsaydı hiç olmazsa Bakanlar Komitesi'nin ihlal süreci başlatmasına karşı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uyma ihtiyacı duyardı. Çelişkiler bitmiyor arkadaşlar. Birleşik Arap Emirliği ile, Mısır'la, Libya'yla, Yunanistan'la, Avrupa Birliği'yle zaman zaman kavgalı, zaman zaman dost oluyorsunuz. Ama bunun rasyonel bir temel olduğunu görmüyoruz. Bakın Mavi Vatan diye bağırıyordunuz. Biz de Mavi Vatan'daki sondajları destekliyorduk. Uzunca bir zamandır Mavi Vatan'da sondaj yapılmıyor. Niye? Yunanistan'la görüşüyorsunuz, istikşafi görüşmeler. Ne zamandır? Yıllardır. Oysa Yunanistan aslında bizim Akdeniz'deki haklarımıza saldırmış durumdadır. Ve şu andaki durum Türkiye'nin aleyhindedir. Dikkatinizi çekerim. Aynı şekilde dış politikada birçok hata yapılıyor ve maalesef bu konularda da gereken önlemleri almaktan uzaksınız. Biz Türkiye'nin dış politikada diğer ülkelerle arasındaki sorunları gidermesinden, diyaloğu artırmasından yanayız. Ama maalesef sizin zaman zaman anlamsız şekilde barıştığınızı, anlamsız şekilde de kavga ettiğinizi görüyorsunuz. Görüyoruz çünkü asıl meseleniz sizin iç politikadır, meydanlar oynamaktır ve iç politikayı, dış politikayı da bir iç politikanın enstrüman olarak kullanmaktır. Değerli arkadaşlar, meclisimizin açılacağı gün maalesef İçişleri Bakanlığımıza bir saldırı gerçekleştirildi. Saldırı şükür ki ağır sonuçlar oluşmadan e, atlatıldı ve iki polis memurumuz yaralandı. Onlara şifa diliyoruz. Ancak bu saldırıda önemli karanlık noktalar var. Bir defa bu saldırganlar buraya nasıl geldiler? Suriye'den veya Kuzey Irak'tan geçtikleri düşünülüyor. Paramotorla geçti deniyor. Ama şunu söylemekten utanıyorlar bizce. Sınırlarımız maalesef kevgire dönmüş durumda. Sınırlardan kuş uçsa haberimiz oluyor diyordunuz ama sınırlardan geçen göçmenleri de, kaçak göçmenleri de, teröristleri de, paramotorları da maalesef göremeyen bir iktidar var. Kayseri'ye geliyor. Hadi bir şekilde geldi. Kayseri'den Ankara'ya nasıl gelebilir arkadaşlar? Üstelik de bu aracı elinden aldıkları, katlederek elinden aldıkları e, vatandaşımızın cesedi daha önce bulunuyor. Dolayısıyla onun aracının plakasının plaka tanıma sistemine e, bildirilmiş olması gerekmez mi? Bildirilmiş mi? Bilmiyoruz. Peki dağ yollarından geldi diyorlar. Kayseri'den dağ yoluyla Ankara'ya gelinebilir mi arkadaşlar? Size soruyorum. Bu sorunları, bu soruları sormak zorundayız. Bu kişiler bu cephaneleri nereden aldılar? Nasıl temin edebildiler? Kimlerden elde ettiler? Bakın eskiden meclis böylesine sessiz değildi. Meclis değerliydi. Siyasetin merkeziydi ve İçişleri Bakanları gelir böyle önemli konularda meclise bilgi verirdi. Oysa şimdi sorulan en makul, en basit sorulara karşılık bile doyurucu yanıt alamıyoruz. Bence sizler de bilmiyorsunuz ama merak etmelisiniz. Bu saldırı sıradan bir saldırı değil. Meclisin açılacağı gün meclisin karşısındaki İçişleri Bakanlığı'na yapılmıştı. Ve sadece bizim durduğumuz yerden değil, sizin durduğunuz yerden bakanların da acaba bu işin içinde başka işler mi var? Acaba birileri terör örgütünü taşeron olarak mı kullanıyor? Acaba bir yerlere mesaj mı veriliyor soruları gündeme gelmiştir. Evet arkadaşlar, şöyle bir gerçekliğimiz var. İçişlerine baktığımız zaman yeni bir bakan var. Kimi suç örgütlerine karşı operasyonlar yapılıyor. Ama bildiğimiz bir şey var ki Soylu döneminde maalesef Türkiye İçişleri çetelere teslim edildi. Neresinden bakarsanız bakın yeni yönetim enkaz devraldığının farkında. İlk kararnameyle elli iki tane valiyi yerinden ettiler ve emniyet müdürlerinde de önemli değişiklikler yapılıyor. Eskiden yapılması akla gelmeyecek operasyonlar bile yapılabiliyor. Biz bundan memnunuz ama bunların sonuna kadar gitmesini bekliyoruz. Mesela Sinan Ateş cinayeti. Sinan Ateş cinayetinin nasıl olduğunu biliyoruz. İlgililerin nasıl korunduğunu biliyoruz. Ama o dosyanın mutlaka bir an evvel tamamlanması gerekiyor. Sadece tetiği çeken değil, sadece yardım ve yataklık yapan değil. Bu suçun azmettiricilerinin de bir an evvel adliyeye, yargıya teslim edilmesini bekliyoruz. Bakın Soylu zamanında bir kendisinin televizyon ekranlarından itiraf ettiği bir mafyadan on bin dolar alan milletvekili iddiası vardı. Ve biz bu iddianın sizleri de çok yaralayacağını düşündük, sizi karalayacağını düşündük Ve en az sizin de bizim kadar bu sorunun üzerine gitmeniz gerektiğini söyledik ama sessizdiniz. Hala sessizsiniz. Siz merak etmiyor musunuz? on bin dolar mafyadan para alan milletvekili kimdir Sayın Soylu? Niye bizi zan altında bırakıyorsunuz demek aklınıza gelmiyor. Ve hiç olmazsa şimdi yeni bakan döneminde bunun olmasını bekliyoruz. Şimdi Kaplanlara bir operasyon yapıldı. Hepimizin gözü önünde. Muhtemelen görüntülerde bilerek servis edildi. Bir suç örgütü olduğu anlaşılıyor. Çeşitli kirli işler olduğu anlaşılıyor. Ve ama bakıyoruz ki Soylu ile yakın ilişki içerisindeler. Oldukça yakın ilişki içerisindeler ve Soylu gitmeden bunlara operasyon yapılamamış. Ben Ankara milletvekiliyim. Ankara'da yaşayan birisiyim. Ve kaplanları Ankara'da iyi kötü gözü olan herkes yaptığı her şeyi görüyordu. Ama bugün bu operasyon yapılıyor ama Soylu tarafı sessiz, sizler de sessizsiniz. Ama iki odak var buna tepki veren. Birisi Ebabil, diğeri diğer bir sosyal medya e, organizasyonu ve bunlar tepki verdiler. Yeni İçişleri Bakanı'na ayar vermeye kalktılar. Bunun Soylu'ya ve işte Soylu'nun yaptığı terörle mücadeleye karşı bir şey olduğunu söylediler. Ama birkaç saat sonra kapatıldılar. Yani değerli arkadaşlar, söylemeye çalıştığım, emniyet içerisinde büyük bir çelişki var, büyük bir savaş var. Ama biz burada kazanan tarafın hukuktan yana ve ülkeyi gerçekten asayişi getirecek bir İçişleri kadrosu olmasını arzu ediyoruz. Bakın bir Sezgin Baran Korkmaz olayı var. Soylu demişken anımsamakta yarar var. Soylu bir gün bir polis müdürü vasıtasıyla Sezgin Baran Korkmaz'ı, ki o kişi Amerika'da kara para aklama suçundan yargılanıyor, Emni İçişleri Bakanlığı'na çağırır, onunla görüşür ve öbür gün ne hikmetse bir günlüğüne, bir günlüğüne o kişinin hem malları üzerindeki e, şey kalkar, sınırlama kalkar, hem de yurt dışı çıkış yasağı kalkar. Ve bunu kaldıran savcı, İstanbul Başsavcısı, sonra sizlerin eliyle, ürettiğiniz H S K'nın eliyle önce Yargıtay'a, sonra da Anayasa Mahkemesi'ne gönderilir. Yani ödüllendirilir. Biz bunu bütçede sorduğumuzda Soylu'ya, ya sen böyle bir suçluyla bakanlıkta hem de kaçmadan bir gün önce, bir gün önce ne konuştun? Yoksa sen ona kaç mı dedin dediğimizde aynen şöyle demişti. Biz yukarıdan aşağı bir operasyon yaptık, ülkemiz için bir komployu durdurduk. Ya bir, bir kara para aklayıcısının ülkedeki parasıyla, her şeyiyle, mal varlığı üzerindeki tedbir kaldırılarak Türk yargısından kaçırılmasında
Sayın Emir, lütfen tamamlayalım.
nasıl bir komplo olabilir dediğimizde bu sorunun cevabı yok. Bu soruların cevabını merak ediyoruz. Eğer yeni İçişleri Bakanı bu konularda ciddiyse, bu konularda adım atmak istiyorsa, Soylu'dan devralınan enkazdan kurtulmak istiyorsanız, böylesine ülkenin suç işleyenlerin cenneti olduğu, adı neredeyse kokainle anılan bir ülke olduğu bir durumdan kurtulmak istiyorsanız, bütün bu soruların üzerine cesaretle, açıklıkla gitmek zorundasınız ve özellikle de Sayın Bakan'ın buraya gelip bu meclise işin siyasi tarafını anlatması gerekir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.